The Beatles hangi olay sonucunda popüler oldu? The Beatles'ın popülerleşmesi. İngiliz rock grubu The Beatles, bin dokuz yüz altmışlı yılların en popüler ve etkili müzik gruplarından biriydi. Grubun popülerleşmesi, bin dokuz yüz altmış üç yılında yayınlanan ilk albümleri Please Please Me ile başladı. Bu albüm, Birleşik Krallık'ta büyük bir başarı elde etti ve grubun dünya çapında tanınmasını sağladı. Please Please Me albümü, grubun enerjik ve yenilikçi müziğini yansıtıyordu. Albümdeki şarkılar, kısa ve akılda kalıcı melodileri ve basit ama etkili sözleriyle dinleyicilerden büyük beğeni topladı. Albümdeki From Me to You ve She Loves You gibi şarkılar, Birleşik Krallık listelerinde bir numaraya yükseldi. Bu başarı, grubun Beatlemania olarak bilinen çılgınlık haline gelmesine yol açtı. Beatlemania, grubun konserlerinde yaşanan büyük kalabalık ve hayranların grubun peşine düşerek onları takip etmesi anlamına geliyordu. Beatlemania, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünyanın birçok yerinde yaşandı ve grubun popülerliğini daha da artırdı. The Beatles, bin dokuz yüz yetmiş yılında dağıldı. Ancak, grubun müziği ve etkisi günümüzde de devam ediyor. The Beatles, rock müziğin gelişiminde önemli bir rol oynadı ve birçok sanatçıyı etkiledi.